Örümcek bebek, örümcek bebek. Sen ne kadar tatlı bir şeysin böyle. Gel seni Luna Park'a götüreyim ben. Ay. Bak bak bak, çarpıyorlar ya. Örümcek bebek, bir şey oldu mu sana?
Abi bana bir şey olmadı ki. Luna Park, Luna Park. Ben dondurma istiyorum abi.
Tamam, ben sana dondurma alacağım.
Dondurma istiyorum ben, dondurma.
Tamam, ben sana dondurma alacağım, dondurma. Dondurmanın hatta en güzelinden alacağım. Tamam mı?
Oley, oley, dondurma. Hop.
Bak Luna Park güzel, beğendin mi?
Oo, çok güzelmiş ya. Benim babam buraya beni hiç getirmedi.
Peki, peki. Ben birini arayacağım, sonra geleceğim, tamam mı? Chucky, Chucky, çabuk gel Chucky.
Neredesin, neredesin?
Luna Park'tayım, çabuk gel Chucky.
Tamam tamam, geliyorum. Hadi kapat telefonu.
Tamam, kapatıyorum. Şu çocuğu da kaçıracağım. Adaya hapsedeceğim. Örümcek bebek. Gel ben seni gezdireyim.
Oley. Baba, abi beni gezdirecek. Oley.
Gel örümcek bebek, gel gel gel. Gezelim biz.
Oley, dondurma, dondurma, dondurma. Ama ben kahve içmek istemiyorum.
Ama örümcek bebek sadece kahve kalmış. Diğerkinde de sana dondurma alırım, tamam mı?
Tamam tamam. Ben dur kahve içeceğim o zaman.
Ay. Ayakkabılarım da çok şekil ya. Zıp zıp ayakkabılarımı girdim. Her yere zıplayabiliyorum. <laughs> Hoppa. Hop şuradan da zıplayalım. Oh. Şimdi şuradan aşağı ineceğim ya. Aa, bonk.
Lan, lan, velet sen kimsin lan? Nereden düştün böyle? Çıkın öte git.
Balkondan düştüm ben.
Çirkin surat öte git. Öte git.
Ha gidin. Gidin. Beni sinirlendirmeyin. Babam joker benim. Luna Park neredeydi ya? Şu havaya çıkınca bakayım ben. Neredesin HEROBRİNE ya? HEROBRİNE. HEROBRİNE. Neredesin? HEROBRİNE. Oy. Zıp zıp ayakkabılarımla trene bindim. İneyim şuradan. HEROBRİNE. Ne oldu beni çağırdın? Pis abi. Pis abi. Pis. Pis abi. Pis. Kötü abi. Sen bana kötü abi mi dersin? Pis abi mi dersin?
Hey Chucky, biraz sus. Sus. Chucky, birazdan göreceksin sen.
Ne olacak? Ne yapacaksınız bana?
Örümcek bebek, sana dondurma almaya gideceğiz.
Tamam tamam, hadi gidelim o zaman.
Gelin o zaman biraz gezelim şuralarda. Gelin hadi gelin. Arabaya gidelim de dondurma almaya gidelim. Bu araba neredeydi ya? Hadi gelin hadi binelim. Çabuk çabuk çabuk, çok işimiz var. Oo, kaydırdım arabayla. Çarptım da ya. Of. Çok kötü oldu. Hop. Geldik işte.
Ama burası dondurma yeri değil. Siz beni kaçırdınız.
Yok yok. Bu adada dondurmacı var. Seni oraya götüreceğiz.
Hayır, ben size güvenmiyorum.
Gel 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 örümcek bebek. Ada dondurmacı var, göreceksin orada. Böyle en tepeye çıkınca dondurmacı yanına gelecek. Sen de göreceksin.
Hoppa. Neredesiniz? Göremiyorum sizi.
Chucky ne yaptın çocuğu?
Yüzerek gelsin o ya.
Ya hayır, yüzerek gelemez. Gel örümcek bebek, gel gel. Örümcek bebek oturmaya gitsene. Düşersin oradan.
Yok ben düşmem düşmem.
Hadi gelin hadi. Çok işimiz var hadi. Örümcek bebek sen şu tepeye çık. Tepede bir şey var, tamam mı?
Tamam tamam ben çıkayım tepeye. Tepe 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 dümdüz gideriz. Her yere her yere bakarız. Burada hiçbir şey yok. Kaç çekin.
Kaç Chucky, kaç kaç kaç. Kaç Chucky. Kaç Chucky kaç. Dur örümcek bebek bizi görmeden kaçalım hemen, kaçalım. <laughs> Örümcek bebek sen bize dalga geçmeyeceksin. İşte sonunda örümcek çocuktan, örümcek adamdan da intikamımı alabildim. İşte bu. Uhu, çok güzel. Hadi gidelim. Şurada duralım. Chucky gel hadi Chucky. Çabuk. Gel bakalım Chucky şuraya.
Aa, neredesiniz? Bırakmışlar beni buraya. Üf ya. Ben buradan çıkayım. Sizi döveceğim döveceğim. Sizi döveceğim. Sizi mahvedeceğim mahvedeceğim mah. Sizi mahvedeceğim. Anne baba neredesin? Anne baba neredesin?
Gel bakalım boz eşek gel. Nerede kaldı bu boz eşek ya? Gel gel oğlum gel.
Ay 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 ay. SHREK ben acıktım, SHREK ben acıktım.
Tamam boz eşek gel şöyle ileride bak sana şimdi yeşillik var orada. Ot yedireceğim sana. Gel hadi. Koş başımdan koş başımdan hadi. Dikkat et arabalar çarpmasın sana hadi koş. Koş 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 hadi.
Bak burada yeşil otlar var. Burada yayıl biraz. Samanını keşke getirseydin. Aha. BOZ EŞEK. Neredesin sen? BOZ EŞEK. Allah Allah. Nereye gitti bizim bu BOZ EŞEK ya? Oğlum nereye gittin lan? Kayboldun. Hayret bir şeysin ya. 2 dakika arkama dönmedim. Kayıplara karıştın. Neredesin BOZ EŞEK? BOZ EŞEK. Allah Allah. Nereye gitti bu ya? Dur şu polise sorayım. Şu güvenlik memuru mu? Amir mi nedir? Memur bey kolay gelsin. Ya benim bir boz eşek vardı. Şöyle iki kulaklı.
Ya bütün eşekler zaten iki kulaklı. Yeşil de sen ne diyorsun ya?
Ya tamam dört ayağı vardı. Gördün mü?
Şehrin merkezinde eşek ne yapsın ya? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya ne dalgası? Memur bey sen benimle dalga geçiyorsun asıl ya. Ben eşeğimi kaybettim. Yana yana onu arıyorum. Sen kalkmışsın benimle dalga mı geçiyorsun diyorsun ya. Adama bak ya. Güya memur. İnsanlara, devlere, hayvanlara yardımcı olacağı yerde hakaret ediyor. Evet.
Fino, Fino, Fino. Gel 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 Fino gel. Gel şu ağacın altına gidelim dinlenelim gel gel. Gel Fino, Fino. Fino gel. Gel Fino benim, gel kızım Fino gel. Gel kızım Fino gel. Sen çok tatlı bir şeysin.
Ay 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 ay.
Aa, BOZ EŞEK. Sen ne arıyorsun burada?
Ben Shrek'i kaybettim.
Kaybettin mi? Nasıl kaybetmeyi başardın bu küçük şehirde?
Ya önümden gidiyordu. Ot yemeye götürüyordu beni. Ben şöyle güzel arabaları görünce baka kaldım onlara. O arada kaybolmuşum. Güzel bir arabanın peşine takılmışım. Burada açtım gözlerimi.
Tamam o zaman gel bulmaya çalışalım.
Ay ay ay, ben Shrek'i istiyorum. Ben Shrek'i istiyorum. Ay ay ay.
Tamam bulacağız tamam. Tamam bulacağız.
SHREK beni çok özlemiştir. Şimdi yana yana beni arıyordur. SHREK, SHREK, SHREK.